Düşmanlığı kenara bırakıp kızının Arav'a olan aşkını düşünmesi gerek. Hem neden Chaudhry ile düşmanlığını Arav'dan çıkarıyor? Neden ikisinin arasındaki sevgiye düşmanlık karıştırıyor ki? Bunu ona nasıl açıklayacağımı bilmiyorum. Yaptığı şeyin ne kadar yanlış olduğunu bilmiyor.
Neden kendi kendine konuşuyorsun yoksa içine hayalet falan mı girdi?
İçime hiçbir şey girmedi. Sadece sinirliyim çünkü kocam beni dinlememekte ısrar ediyor.
Bu ne kadar kötü bir günmüş böyle. Eve geliyorum, karımla tartışıyorum. Dışarı çıkıyorum, Chaudhry ile tartışıyorum.
Chaudhry ile tartışmak derken onunla neden tartıştın ki?
Bugün köy meclisine geldi. Adamlarını da getirmiş.
Neden?
Beni protesto etmek için. Ne yapabilirdim? Saçmalayıp duruyordu. Onun yüzünden kan beynime sıçradı. Ve doğal olarak ona dersini verdim.
Yani siz ikiniz kavga mı ettiniz?
Daha kavga etmedim. Onunla sadece konuştum ama gerekirse kavga da edebilirim. Onu uyardım. Oğlunu kızımdan uzak tutmasını söyledim. Yoksa ona öyle bir ders vereceğim ki torunlarının torunları bile adımı duyunca korkudan titreyecek.
Ama kavga etmek her zaman işe yaramaz Virendra. Biliyorsun bazı şeyler sevgiyle de çözülebilir, değil mi? Neden bir kez olsun Chaudhry ve Arav'ı karşına alıp konuşmuyorsun? Hem aranızdaki düşmanlık da biter ve her şey yoluna girer. Eğer bunu yaparsan Chaudhry ile aranızdaki bütün sorunların düzeleceğine eminim.
Bak, ne onunla aramı düzeltmek istiyorum ne de arkadaş olmak. Bizim aramızda sadece bir ilişki olabilir. O da düşmanlık. Bu gelecekte de böyle olacak. Eğer bir daha Nandini'yi kayırırsan ya da bundan sonra Chaudhry ve oğluyla aramdaki ilişkiyi düzeltmekten bir daha bahsedersen seninle benim aramdaki ilişki de bozulacak. Şimdi beni iyi dinle. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Ve Nandini'nin Chaudhry'nin oğluyla konuşmasına izin vermeyeceğim. Bu benim son sözüm.
Ne? Muhtar köy meclisinde babanla mı kavga etti? Onu tehdit mi etti? Aman tanrım. Bu adam nasıl bu kadar delirebildi?
Ne diyebilirim ki Nandu? Beni bile tehdit etmiş. Senden uzak durmamı söylemiş.
Çok özür dilerim canım. Ve muhtarın adına da çok özür dilerim. Ama ne biliyor musun? Hiç şaşırmadım. Gerçekten. Elinden başka hiçbir şey gelmiyor. O yüzden huzurumu, aşkımı, her şeyimi elimden almak istiyor. Hatta beni mutlu görmeye bile katlanamıyor.
Üzüntünü anlayabiliyorum Nandu. Ama hiç merak etme. Baban ne yaparsa yapsın, ben seni seviyorum. Sen de beni seviyor musun?
Tabii ki seni seviyorum. Bundan şüphen mi var? Ben sensiz yaşayamam.
Ben de. Ben de sensiz yaşamam tatlım.
Aslında bensiz yaşamak zorunda değilsin. Hemen şimdi seni görmeye geliyorum. Bu soruna bugün bir son vereceğiz. Arav, seninle ben bugün evleneceğiz. Evet, eğer evlenirsek bırak muhtarı. Kimse birlikte olmamıza engel olamaz. Geliyorum canım.
Nereye gidiyorsun? Chaudhry'nin oğluyla mı buluşacaksın? Seni telefonda konuşurken duydum. Sana yasaklamama rağmen onunla buluşmaya gidiyorsun. Bir de onunla evlenmek istiyorsun. Bana bak. Bu evden dışarı tek bir adım bile atayım deme.
Sen ve senin tehditlerin beni durduramaz. Bugün ne olursa olsun Arav'ımla buluşmaya gideceğim.
Sana söylemek istediğim şeyi anlamaya çalış. Chaudhry'nin oğlu seni tuzağa düşürmeye çalışıyor. Çünkü babası benden intikam alma peşinde. Bunu neden anlamayı istemiyorsun? Ben senin düşmanın mıyım?
Ama düşmandan hiçbir farkın yok. Seni çocukluğumdan beri izliyorum. Şimdiye kadar senden sadece düşman muamelesi gördüm. O yüzden bugün bir karar verdim. Seninle birlikte yaşayacağıma gidip düşmanın evinde kalmam çok daha iyi. En azından onların yanında aşkımla mutlu olabilirim. O yüzden gidiyorum. Ve sakın beni durdurmaya kalkışma. Şimdiye kadar kimseyle doğru bir ilişki yürütemedin. O yüzden sakın bana ilişkiler hakkında ders verme. Benim üzerimde hiçbir hakkın yok. Bırak gideyim ve sen de beni unut. Şimdi çekil yolumdan.
Hiçbir yere gidemezsin.
Elini çek.
İçeri gir.
Sana çek elini dedim.
Hayır, elimi çekmeyeceğim. İçeri gir.
Bırak beni. Çekil yolumdan.
Sana içeri gir dedim.
Çekil.
İçeri gir.
Çekil önümden. Sana çekil dedim.
İçeri gir.
Çekil.
Ya!
Bir çabuk şunu kaldırmama yardım et.
Nandini gitme.
Virendra, Virendra iyi misin? Çabuk hemen git buz getir, hadi acele et. Virendra, doktoru ara.
Bayan Purvi, endişe edecek bir şey yok. Küçük bir kırık olmuş. Bacağını alçıya aldım ama muhtarın yaklaşık 2-3 hafta kadar dinlenmesi gerek. Ondan sonra iyileşecek, merak etmeyin.
Siz ne diyorsunuz doktor bey? 2-3 hafta dinlenmek mi? 2-3 hafta nasıl dinlenebilirim? Bakın belki bilmiyorsunuz ama muhtarlık seçimleri yaklaştı ve daha yapılması gereken bir sürü hazırlık var. Ayrıca köyde seçimlerle ilgili yapmam gereken bir sürü iş var.
Muhtar, hiçbir şey sağlıktan önemli değildir. İyileşmek istiyorsanız dinlenmek zorundasınız.
Evet.
Muhtar, bir yandan dinlenirken bir yandan da çalışmanıza devam edebilirsiniz. Eğer seçimler sizin için bu kadar önemliyse o zaman tekerlekli sandalyede oturup çalışabilirsiniz. Hem işleriniz aksamamış olur hem de dinlenmiş olursunuz. Ama hemen iyileşmek istiyorsanız o zaman kendinize çok iyi bakmanız gerekecek. Yoksa...
Doktor bey, ben Virendra'ya çok iyi bakacağım. Lütfen endişelenmeyin.
Tamam Bayan Purvi, ilaçlarını zamanında alsın. Ve eğer yardıma ihtiyacınız olursa beni arayın. Tamam mı?
Teşekkür ederim doktor. Şimdi neden üzülüyorsun ki? Doktor tekerlekli sandalyeyle çalışmaya devam edebileceğini söyledi. Endişelenmene gerek yok Virendra.
Purvi, beni üzen şey bacağımdaki kırık değil. Kırık mırık, canı cehenneme. Beni asıl üzen şey Nandini. Neden anlamıyor ki? Chaudhry'nin oğlu onu seviyormuş gibi yapıp tuzağa düşürüyor. Bu Chaudhry Saran Singh ve oğlunun bir oyunu. Benden intikam alma peşinde ama Nandini hala onunla evlenmek istiyor. Bu kız neden böyle akılsız? Ben onun için endişeleniyorum. Bacağımdaki kırık umurumda değil.
Virendra, emin ol endişeni anlıyorum. Sen merak etme. Bunu Nandini'ye anlatmak için elimden geleni yapacağım. Mutlaka konuşacağım. Beni anlayacağına eminim ama şimdi dinlenmelisin. Lütfen sen bunları düşünme. Hem Tanrı kızının başına kötü bir şey gelmesine izin vermez. Anlaştık mı? Lütfen dinlen. Ben birazdan dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.